Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çözümleme bölümünü göreceğiz. Çözümleme derken ne yapacağız? Bizim bir tablomuz var. Ekranda gördüğünüz gibi. Bu tablomuzun üzerinde örneğin meyve sebze satışı yapılmış ve buradan Ekim, Kasım, Aralık ayında bir gelir elde edilmiş. Bunların büyük grafiklere ihtiyaç duymadan küçük grafiklerle hemen yan taraflarında nasıl bir inşaat sergilediğini görebiliriz. Bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Hemen yan tarafımızdaki yardım bölümünde yardımcı olun. Bu adımları da takip edebilirsiniz. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Bir alanı, bir seriyi seçtim. Seriyi komple seçtim. Hemen yanında bakın hızlıca bir görsel çıkıyor. Hızlı çözümleme. Tıklıyorum buna. Diyorum ki grafikler. Bana bunu nasıl bir şey yaşandığını çizgi, sütun, kazanç, kayıp gibi bir şekillerde burada çizgiyi kullanacağım şu anda. Satışlar ne olmuş? 30'dan 80'e çıkmış, sonra tekrar 30'a düşmüş. Böyle bir gidişat var. Ya da burayı bu şekilde seçtim. Tekrar buna tıkladım. Yeni grafikler. Her sütunu seçtim. Bunu da 10, 30, 40 bu şekilde aşama olarak gösteriyor bize. Ya da burayı seçtim. Bunun tamamını seçtim şöyle. Alt tarafın. Yine aynı şeyler çıkacak. Mini grafiklere geldim. Çizgi grafiklerinde hepsini topluca ekleyebilirsiniz. Bütün grafiklerini bu şekilde koyabilirsiniz. Veya biçimlendirme bölümünde bunların tamamını biçimlendirebilirsiniz. Hani veri çubuklarında bunlar kendi aralarında işlemleri nasıl? Bunlara bakabilirsiniz. Burada şimdi işimiz mini grafiklerle olduğu için mini grafikler üzerine çalışacağım. Çizgi grafiğini aldım. Her birini uyguladım. 30'dan 15'e düşmüş, sonra 20'ye çıkmış gibi. Bunları için yapmak istiyorsanız başka şeylerle seçebiliriz. Örneğin mesela burada yan tarafta bize verilen özelliklerden veri çubukları. Bu da bizim için önemli bir olay. Buranın tamamını seçtim. Buradan biçimlendirmede veri çubukları var. Veri çubuklarında size yine güzel bir seçenek sunabiliyor. Yani burada bir 30 değerimiz var. Bu 30 değeri nasıl bir değer? Aralarında olan ilişkiyi görmek için bunu kullanabilirsiniz. Biraz daha alta inelim. Hızlı grafik oluşturma. Seçtim. Ctrl Q. Hızlıca bütün bölümü seçebilir. Ya da isterseniz siz buranın bu şekilde tamamını seçebilirsiniz. Buraya geldim. Grafikler. Grafiklerden bakın kümelenmiş grafik. Tamamını seçiyorum. Normalde Ctrl Q yapınca üzerine gelip Ctrl Q yapınca burayı seçecek. Ve grafikler bölümüne geldiğimizde alt tarafta seri 1, seri 2, seri 3 olarak gösterecek bunu. Biz bunu seri 1, seri 2, seri 3 olarak değil de orada Ekim, Kasım, Aralık yazmasını istersek Bunun bu şekilde tamamını seçmemiz gerekir. Bunu yapmak için de üzerine tıklıyorsunuz. Ctrl A diyorsunuz. Yine içini seçiyor. Bunu mecburen mouse'la seçeceğiz bu şekilde. Bu bölümün tablonun tamamı seçildi. Sonra grafiklere tıkladım. Kümelenmiş Ekim, Kasım, Aralık ayına göre oluşan serilerle kümelenmiş grafiğimiz çıkacak ortaya. Basıyorum. Hemen bunun grafiğini aldı. Karşımıza çıkarttı. Tutuyorum. Yan tarafına bırakıyorum. Maviler Ekim'i, turuncular Kasım'ı, griler de Aralık'ı belirtiyor. Ve her birini kendi içerisinde kıyaslıyor. Hızla mini grafikler oluşturalım. Yine şuradaki aslında yan tarafta yaptığımız şeyler. Buraya geldim. Ctrl Q, mini grafikler, çizgi grafiği, tüm grafiği, çizgi grafiği tıkladım. Hızlıca yanına bize buradaki arkadaşların ne işe yaradığını gösteren grafikler ortaya koyabildim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar büyük grafikler nasıl oluşturulacaklar? Bunlar üzerinde çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma abone olarak ve arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.